Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, hutbe derslerine devam ediyoruz. Hutbe dualarını kırık mana olarak yapacağız inşallah. Ela inne ahsenel kelami. Ela, agah olun, dikkat edin. İnne ahsenel kelami, kelamın en güzeli. Ve eblegan nizami, nazmın en beliği. Ee, nedir? Dizimin, nazmın en beliği hangisidir? Kelamullahi, Allah'ın kelamıdır. O Allah ki el meliki, her şeye hakim olan, her şeyin maliki, el azizi, mutlak galip, el allam, her şeyi bilen Allahu Teala'nın kelamıdır. Ne gibi? Kema kâlallahu, Allahu Teala'nın dediği gibi, tebareke ve teala fil kelam, kelamında, kendi sözünde yani Kur'an'ında yüce olan ve her türlü eksik sıfatlardan münezzeh olan Allahu Teala'nın dediği gibi, ve izâ kuri'el Kur'anu, Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman festemi'û lehu, ona kulak verin, dinleyin, ve ansitu, sessiz olun, ses çıkarmayın, leallekum turhamun, e, ta ki merhamet olunasınız, size merhamet edilsin. Demek ki Kur'an-ı Kerim'e saygılı bir şekilde dinlemek, ona saygı göstermek e, merhamete mazhar olmaya sebeptir. Hani ecdadımız bile, Osman Bey bile işte bulunduğu yerdeki Kur'an-ı Kerim'e saygısından dolayı ne yapmıyor? Ayaklarını uzatmıyor. O saygısından dolayı kendisine büyük bir devlet verildiği söyleniyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. İnne dine, burada bu ayet-i kerimeyi okuyoruz. Muhakkak ki din indallahi, Allah katında olan din, el İslamu, İslam'dır. Sadakallahul azim. Allahu Teala azim olan Allahu Teala doğru oldu, doğru söyledi. Ve kâle aleyhissalatu vesselam, Allah'ın rahmeti, meleklerin istiğfarı, müminlerin duası ve dünya ahiret meşakkatlerinden kurtuluş e, Peygamber Efendimiz üzerine olsun. Yani aleyhissalatu vesselam dedi ki: Ettaibu minezzembi tabe min. Günahtan tövbe eden, günahtan yönünü çeviren ne gibidir? Kemen, o kimse gibidir ki la zembeleh, sanki onun hiç günahı yoktur. Yani günahı olmayan kimse gibidir. Estağfirullah, biz ben mağfiret talep ediyorum, bağışlanmak istiyorum. El azime, o azim büyük olan Allahu Teala'dan mağfiret talep ediyorum. Ve etubu ileyh, ve ona yöneliyorum, tövbe ediyorum. Ve es'elullaha, ve ben istiyorum, li, benim için, ve lekum, ve sizin için ne istiyorum Allah'tan? Et tevfika, tevfik, başarıya ulaştırma istiyorum. Evet. Arka tarafa geçiyoruz. Ondan sonra hatip oturuyor. Otururken minberde şu duayı yapıyor. Barakallahu lena. Allahu Teala E, bizlere bereketini arttırsın, bizlere bereket versin. Daha ve lekum ve size versin. Daha kime versin? Ve lisairil mu'minine, diğer müminler, erkek müminlere, vel müminati, diğer mümin kadınlara, vel müslimati, işte diğer Müslüman erkeklere, vel müslimati, diğer Müslüman kadınlara, el ahyai, onlardan bedel de el ahyai minhum, o Müslüman ve mümin erkek ve kadınlardan, e, onlardan e, diri olanlara, daha vel emvati, ölü olanlara e, bereketini versin, bereketini arttırsın. İnnehu muhakkak ki o Allahu Teala semi'un işitendir, bir hakkın işitendir. Karibun çok yakındır bize. Mucibut davati dualara icabet edendir. Evet, geliyoruz. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alem, hamd övgü sana Allah'a, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Yani burada sadece Allah içindir var da. Hamd alemlerin şey Allah içindir. Övgü Allah Allah içindir. Ama nasıl hamd? Hamdel kamiline, kamil manada, kamil manada, tam manada hamd, övgü sena Allah içindir, Allah'a aittir. Ve salatu, dünya Allah'tan rahmet, müminlerden dua, meleklerden istiğfar. Ve selamu, dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş kim üzerine olsun? Ala Resulina, bizim Resulümüz üzerine olsun. Ondan bedel Muhammed'in, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Daha ve ala alihi, onun ehli beyti üzerine olsun. Ve sahbihi, onun sahabesinin üzerine olsun. Ecmaîn, hepsinin üzerine olsun. Ta'zimen li nebiyyihi, kendi nebisinin, kendi nebisinin nebisini e, tazim etmek için, değerini yüceltmek için, ve tekrimen li fehameti, heybetini, yüceliğini göstermek, saygınlığını arttırmak için, şani, şerefi safiyyihi, yani kendi, ahi Allahu Teala'ya gidiyor, kendi peygamberinin ya da hmm, şöyle Peygamber Efendimiz'e gidiyor diyelim. Burada Safiyyihi Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Peygamber Efendimiz'in, Safiyyi'deki hi Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Peygamber Efendimiz'in seçkinliğini, şerefinin, şanının ve heybetinin yüceliğini göstermek için, peygamberinin yani e, makamının değerini yüceltmek için, yüceltmek için fekale dedi. Kim Azze ve Celle, Celil ve Aziz olan Allahu Teala dedi. Min kailin diyerek, muhbiren haber vererek ve amiran emrederek dedi. Şunu dedi. İnnallâhe muhakkak ki Allahu Teala ve melâiketu ve melekleri yusallûne alen nebi, Peygamber Efendimiz'e yani Hazreti Muhammed'e, Nebiye selam ed- salat ederler. Yani Allahu Teala'nın salat etmesi, rahmet etmesi, meleklerin salat etmesi, mağfiret etmesi, e, müminlerin salat etmesi, dua etmesi. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, sallu aleyhi, siz de ona salat edin ve sellimu teslima, e, salatu selam edin. Siz de ona salat edin, selam edin. Yani dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtulmasını isteyin, dua edin manasında.
Ondan sonra diyor ki Allahümme salli ala Muhammedin, Allah'ım sen Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve ala ali Muhammedin, Muhammed ailesine rahmet et. Kema salleyte, rahmet ettiğin gibi ala İbrahim, İbrahim'e ve ala ali İbrahim, İbrahim ailesine rahmet ettiğin gibi. İnneke muhakkak ki sen hamidun, e, övülmeye layık olansın, e, e, çokça övülensin. Mecidun, e, senin şanın şerefin çok yüksektir. Şanın şerefin çok yüksektir. Evet. E, devamla yani şan ve şeref sahibi de sensin. Övülmeye layık olan sensin. Şan ve şeref sahibi de mecid, şan ve şeref sahibi de sensin demek. Allahümme barik, Allah'ım sen bereket var et, bereket yarat, bereketini arttır. Ala Muhammedin ve ala ali Muhammed, Hazreti Muhammed'e ve onun ailesine bereketini arttır. Kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim, Hazreti İbrahim'e ve onun ali ashabına, yani ehli beytine bereketini arttırdığın gibi ona da bereketini arttır. İnneke muhakkak ki sen hamidun, hamidsin, övülmeye layıksın, yegane övülmeye layıksın, mecidun, şan ve şeref sahibisin. Ondan sonra şu dua edilir. Allahümme ya Allah'ım unsur, yardım et el İslam'a, İslam'a vel müslimine, Müslümanlara yardım et. Allahümme ey Allah'ım eyyit, güçlendir. Kelimetel hakkı, hak kelimesini, yani kelime-i tevhidi la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyoruz ya. Kelime-i tevhidi güçlendir ve dine, dini güçlendir. Müslümanlara yardım et. Burada Türkçe bir dua var. O duada yapılabilir işte. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et, devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Ondan sonra en son şu dua yapılıyor. Şu ayet-i kerime Nahl suresi doksanıncı ayet-i kerime okunuyor. Bunu Ömer bin Abdülaziz döneminde onun hutbeye eklettiği söyleniyor. Oraya geçmeden evvel şu yine söyleniyor. Ee, özellikle Şafii mezhebinde bunlar farz hutbede. Ee, İbadallah, ey Allah'ın kulları, yani ya ibadallah, ittakullaha, Allahu Teala'ya karşı takvalı olun, sakının ve ati'uhu, ona itaat edin. Hu Allahu Teala'ya gidiyor. Yani takvayı ve itaati tavsiye etmek farz olduğu için Şafii mezhebinde bizler de söylüyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ye'muru bil adli. Muhakkak ki Allahu Teala adaleti vel ihsani, iyilik yapmayı ve ita'idil kurba, yakın akrabaya yardım etmeyi, vermeyi, ita vermek demek. İhsan da vermek manasına geliyor. Hibede bulunmak, bağış yapmak ama Allahu Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etme manasına da geliyor ihsan. Ee, yakın akrabaya vermeyi, onlara yardım etmeyi emreder. Ve yenha, yasaklar, anil fahşai, fuhşiyattan, her türlü zina gibi pis şeylerden yasaklar. Vel munkeri, çirkin kabul edilen şeylerden, küfür etmek gibi falan, bu gibi şeyleri yasaklar. Vel bagyi, azgınlığı, eşkıyalığı da yasaklar. Ya'izukum, sizlere vaaz eder. Vaaz etmek Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Nasihat eder. Ta ki leallekum tezekkerun, tetezekkerun, İbret alasınız, öğüt alasınız diye Allahu Teala böylece size ne yapar? Vaaz eder. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere abone olmayı unutmayınız.